Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde 7 katlı Güçoğlu Apartmanı'nın giriş katında çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından diğer evlere sıçramadan söndürüldü. Olay gece geç saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı Narlıkuyu Mahallesi 1049. Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 7 katlı Güçoğlu Apartmanı'nın giriş katında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Evden dumanların yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye, sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın büyümeden söndürüldü. Çıkan yangında ev kullanılamaz hale gelirken şans eseri yaşanan olayda yaralanan olmadı. Yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlatıldı.